Yeni arka plan nasıl olmuş gençler? Bence efsane oldu. Bundan sonra böyle. Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en komik WhatsApp mesajlarına bakacağız. Evet, WhatsApp'ta sürekli takılıyoruz. Arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Ve arkadaşlarımızla konuşurken illaki komik anlar yaşanıyor. Ve bugün de bu anlara bakacağız. Ama ve lakin bunlar büyük ihtimal kurgu. Olsun, kurgu olması önemli değil. Komik olsun yeter. Yani bunların çoğu, yani %70'i kurgudur. Hatta belki de %100'ü. Neyse, videoya başlamadan önce zaten ne diyeceğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz ve beni şuradan Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Öyleyse geçiyoruz efendim. 1. Yorumsuz. Onu lan yını kılktım. Allah'ını seven şunu çevirsin. Has. Komik mi lan? 2. Tavuk bozuldu mu? 3 gün önce tavuk almıştı. 3 gündür dolabın altında duruyordu. Jelatini açık. Bozulmuş mudur? Ağabey, bence bozulmuştur. 3 gündür hiç arayıp sormamışsınız. Oğlum ben bu videoyu en komik WhatsApp mesajları diye yapıyorum. Aa, burada da okurken gülmekten yarılacağınız mesajlar yazıyor. Yalancılar sizi. Neyse, belki toparlarlar. 3. Acıtmış. Özürlü gibi gülem. Emoji bulamadım. Kendi fotoğrafını atsaydın. Oo. Süper laf koymuş. Evet, <laughs> gerçekten süper laf koymuş. 4. Kaç kız var? Tanıştık falan, ikinci derste ders işleyeceğiz. Anladım aşkım. Kaç kız var? Ona mı baktım ya? Aferin. Kaç kız var? Bakmadım diyorum. Tamam aferin. Kaç kız var? Kaç kız var? <laughs> 5. Ayar. Aşkım cıplak fotoğraf atsana. Hayır aşkım. Neden? Çıplak değilim. Cıplak olunca atarım. Ne zaman cıplak olacaksın aşkım? Batuhan gelin. Ooo. Has. Has. Oğlum bu ne lan? Oha. Oğlum bu çok değişik bir şey lan. 6. Telefon bağımlılığı. Babam bana 10 santim daha uzun şarj aleti almış. Resmen özgürüm. Evde yeni yerler keşfettim. Bilmediğim 3 oda ve 2 kardeşim daha varmış. Kardeşim sen dünyadan kopmuşsun artık. Kurgu olsa bile <laughs> değişik. Hani biraz daha dışarı çık, insanları gör. Sonra bir hava al, eve geri dön. <laughs> 7. Sevgili ayı. Sevgililer gününde ne yapacaksın? Evde oturacağım. Başka ne yapayım? Sevgilim ol, sana bir sürü hediye alayım. Olmaz, sen benim kankamsın. Valla sen bir olur da kankanda olurum bankanda. Oo. Güzel kafiye. 8. Yanlış anlayan Fatoş. Tamam neyse, boş ver onu. Mezarlığa neden gittin? Babaannemle dedemin mezarına gittik. Kimle gittin? Babaannemle dedemin mezarına gittik dedim ya. Kimle gittin dedim ben de. Babaannemle diyorum ya Fatoş. Aptal ya. Ben de ikisinin mezarına gittin sandım. Baştan böyle desene. Ulan burada aptal olan sensin Fatoş. 9. Yanlış anlayan Çağla. Vibernala konuşma. Tamam Çağla, konuşmam. <laughs> Lan. <laughs> 10. Yanlış anlayan arkadaş. Kanka bize çarşamba gelsen olur mu? Olur kanka ama ekmek yok. Çarşambaya kadar ekmek almayı düşünmüyor musunuz? Salak. Ekmek derken fiil ekmek. <laughs> Tamam. <laughs> 11. Akrostiş sanatı. Benim sadece evim yakın. Sana akrostiş şiir yazayım mı tatlım? Yaz canım. Shakhtar Donetsk Juventus 1-1. Everton Arsenal 0'dan 1. Dortmund PSG KG yok. Anderlecht Liverpool KG var. Harika. Biliyorum.
<laughs> 12. Akıllı anneler. Bulaşık makinesini boşaltmayı unutma. Bu akşam anneannenlere gideceğiz. Teyzenler de orada olacak. Sen de gelsen iyi olur. Bir de babanla konuştuk. İstediğim fotoğraf makinesi Canon Mark 3'ü alacağız. Ciddi mi bu? Tabii ki hayır. Mesajlarımı görüp görmediğini kontrol ettim. <laughs> Evet, gerçekten de akıllı kurnaz anne. Ama kurgu. Yani böyle bir şeyin gerçek olmasına imkan yok bence. 13. Anneler ve teknoloji. Ne zaman geleceksin? Geç oldu. Hadi gel hemen. Yarım saate geliyorum anne. Kaç kere öğrettiğim boşluk için sıfıra basacaksın. Aman be. Anne gelmiyorum ben, vazgeçtim. <laughs> Annen lan o senin. Öyle denir mi lan? 14. Çapkın sevgili. Sılım fıstık, akşam bana gelsene film izleriz. Mine annesine gitti. Attığı kişi Mine. <laughs> Kime attın bu mesajı Burak? Çabuk ara beni. <laughs> 15. Yalancı sevgililer. Selam aşkım, ne yapıyorsun? Hiç. Çok uykum var canım. Uyuyacağım şimdi. Ya sen? Hiç. Şu an barda senin arkandayım. <laughs> Yalancı seni. 16. Özlem gidermek. Özledim. Pardon, tanıyamadım. Ben de seni tanıyamıyorum. Zaten numarayı salladım. Belki birinden özledim falan diye mesaj bekliyorsun. Belki birinden özledim falan diye mesaj bekliyorsundur diye sevap işlemek için yani. Cennetliksin, teşekkür ederim. Rica ederim. 17. Kız kardeş. Sen benim kız kardeşime yavşamışsın lan. Evet. Sen kimin kız kardeşine yavşıyorsun? Senin. <laughs> 18. Kahverengi yumurtalar. Anne gelirken bir kutu beyaz yumurta alır mısın? Evde yumurta var ya kızım, daha dün aldım. Yok anne, onlar kahverengi, bana beyaz yumurta lazım. Neden? Kek yapacağım birazdan. Tarifte yumurtanın beyazını kullanın yazıyor. Bunlar beyaz değil. Geri zekalı. <laughs> Çok güzel demiş. <laughs> 19. Telefonun sahibi. Haber verir misiniz? Telefonun sahibi kim ki? Şu an mesajlarda üstte adı yazan kişi. Haber verecek misiniz? Bu ne lan? Fotoğrafın yarısı yok lan. 20. Pişman mıyım? Trafikte uyulan her kural sizi hayata bağlar. O beni bağlar, ben yine durmam. Sor bana. Pişman mıyım? Başarısız. <laughs> EGM. Bonus. Ne yapıyorsun? Duş alıyorum. Foto atsana. Bıy. <laughs> Evet, mesajları okuduk. Bazıları komikti, bazıları aşırı soğuktu yani. Okurken üşüdüm arkadaşlar resmen ya. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
I keep trying, keep trying. I won't give up. I'm flying, I'm flying.